Evet sevgili hocalarım, şimdi sistemi nasıl kullanacağımızı gösteriyorum. Öncelikle ders ekleme. Çünkü bu ders ekleme işlemini her hafta yapmamız gerekiyor. Bu ders ekleme işlemi nasıl yapılır bunu gösteriyorum. Öncelikle KTÜ'nün ana sayfasında uzaktan eğitim bölümüne giriyorum. Bu açılan sayfayı kapatıyorum. Burada girişler var. Öğretim elemanı girişini seçiyorum. Mühendislik fakültesini seçip burada normal sisteme girdiğimiz kullanıcı adı ve şifreyle girişimizi yapıyoruz. Gelen bir arayüzde üzerimize kayıtlı dersler var. Buralarda bir yanlışlık varsa, yani olmaması gereken bir ders bize eklenmişse ya da eklenmesi gereken bir ders burada yoksa lütfen bize bildirin ki biz de bunu UZEM'e bildirip düzeltilmesini sağlayalım. Şimdi ders seçeyim. Hiç yapmadığımız bir ders seçeyim. Buradaki derslerimizden herhangi birini seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman böyle bir sayfa gözüküyor. Konu 1 yazıyor. Şu sağ üstteki ayardan düzenlemeyi aç diyorum. Bu konu 1 dediği aslında ders 1. O yüzden düzenleden konuyu düzenle deyip özel ayarı seçip, çünkü özel ayarı seçmezsek burasını değiştiremiyoruz. Ders 1 diyorum. Neden? O yüzden böyle olmasını istiyor. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Artık adı ders 1. Yani şu bölüm bizim ders birimizin temsil ediyor. Bu ders 1'e biz bir kere bir tane canlı bağlantı eklememiz lazım. Bunun için yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle diyoruz. Buradan Adobe Connect'i seçip en üsttekini ekle diyoruz. Başlığı dersin şuradaki kodu neyse bunu aynen kopyalıyoruz. Sonrasında da tire koyup canlı ders boşluk 1 diyoruz. Neden? Çünkü UZEM bu standartlı istiyor ders isimlerini. Sonra da Adobe Connect ayarlarından girip devamında dersin tarihini, hangi gün olacaksa işte 9 Nisan'da saat işte atıyorum 10.30'da 11.20 arası olsun bu ders. Neyse artık kendi dersimiz. Seçip bu tarihleri kaydet ve derse dön diyoruz. Gördüğümüz gibi ders 1'in altına bir tane canlı bağlantı geldi. Yeni bir ders, yani ikinci haftaki dersi eklemek istediğimizde de konu ekle diyoruz bu sefer. Bölüm sayısı 1, konu ekle diyoruz. Adını yine konuyu düzenleden Ders 2 yapıyoruz. Sonra da gelip bu ders 2'ye yeni bir etkinlik ya da kaynak ekleden Adobe Connect bağlantısı ekleyip neydi? Dersin kodunu olduğu gibi kopyalıyoruz. Buraya tire canlı ders 2 diyoruz bu sefer. Dersin tarihini seçiyoruz. Diğeri 9'uydu. Bir sonraki de 16'sı. 10.30, 11.20. Artık hangi saatlerdeyse ders programındaki saatimiz. Kaydet ve derse dön. Ders açma ve canlı bağlantı ekleme olayımız bu şekilde. Böyle her hafta bunu yapacağız. Her hafta için yapacağız daha doğrusu. Sonra bu derslere yeni bir etkinlik ya da kaynak ekleden kaynak ekleyebiliriz. Ödev, forum, anket, kaynak ekleyebiliriz. Nereden? Aşağıdan kaynak deyip ekle deyip seçip bilgisayarımızdan ekleyebiliriz. Ben kapattım, eklemiyorum. Ders olayımız bu şekilde. Bir sonraki videoda da bu eklediğimiz canlı bağlantıyı nasıl kullanacağımızı göstereceğim.